Podcast serimin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün 3 konu hakkında konuşacağım. Bunlardan birincisi gelir eşitsizliği meselesi ve bu eşitsizliğin bir kısır döngü olup olmama ihtimali. Karl Marx'la başlamak istiyorum. Karl Marx bir yerdeki ekonomik ilişkilerin aslında buna altyapı diyor. Üst yapı olan politika, din gibi diğer ögeleri etkilediğini, değiştirdiğini söylüyordu. Ekonomik güce sahip olanlar o yerdeki politik değerleri, ahlaki değerleri de belirler. Hatta şunu da söylüyor. Çalışmanın belli bir erdem olarak görünmesi, bazı insanların sabretmesinin, çalışmasının erdem olarak görünmesi aslında orada güçlü insanların yarattığı bir algı olarak görüyor ve aslında bu sistemin devamlılığı için olan bir şey olduğunu düşünüyor. Ve şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki sistem ne olursa olsun, kölelik varken sonra kölelik kalktı, belki feodalite dönemlerinde ya da bir demokrasi döneminde yönetim biçimimiz ne olursa olsun aslında iki sınıf var. Güçlüler ve güçsüzler, işçiler ve patronlar. Ve bu sınıf sisteminin aslında hiç değişmediğini, yönetim sistemleri değişse bile değişmediğini söylüyor. Baktığında biz bunu demokrasiyle aşabilirmişiz gibi görünüyor. Çünkü demokratik sistemlerde, aslında o demokratik sistemlerde de bunun geçerli olduğunu düşünüyordu. Demokratik sistemlerde herkesin oy hakkına sahip olması, herkesin eşit oy hakkına sahip olması, bizim gibi kitle olan daha zayıf insanları güçlü konuma geçirebilir. Çünkü belli bir azınlık ancak belli bir ekonomik refaha sahip olabilir. Yani bir ülkenin %10'u 15'i çok zengin olabilir. Eğer bir ülkede eşitsizlik varsa, yoksul insanlar kötü durumdaysa onlar seçimle kendi lehlerine insanları göreve getirebilirler. Ama işte tam da burada Karl Marx'ın dediği şey devreye giriyor. Güçlü insanlar demokratik sistemlerde bile demokrasinin temel özelliklerini tehlikeye atacak, ona zarar verecek nitelikte güçleri sayesinde, medya gücü olabilir, parasal güçleri sayesinde yine de politik düzende etkili olabiliyorlar. Ve Buna örnek olarak şöyle bir şey verebiliriz. Mesela Amerika'yı düşünelim. Amerika'da iki parti genel olarak seçimleri kazanma iddiasıyla katılıyor ve bu partilerle alakalı belli verileri işte televizyondan, haber kanallarından, gazetelerden takip ediyoruz. Ve bu gazetelerin ve televizyonların milyonlarca izleyicisi var, takipçisi var. İşte Facebook gibi platformlar da aslında medya kuruluşu gibi bir anlamda çalışıyorlar. Ve bunların patronlarının siyasi görüşleri ya da kendi çıkarları için ne istiyorlarsa elinde bulundurdukları bu medya gücünü bu yönde kullanabiliyorlar. Bu zaten tek başına örneğin bir başkan adayıyla alakalı bir yolsuzluk meselesi olabilir. Bunu görmeyebiliyorlar. Görseler de onu savunacak şekilde anlatabiliyorlar. Yani aslında her ne kadar ikimizin de bir oy hakkı varmış gibi görünüyorsa da o kişinin bir televizyonu var veya bir gazetesi var. Tabii ki de gazetesi olan bir kişiyle siz politik sistemde aynı güce sahip olmuyorsunuz. Hatta belki sizin aleyhinize olacak şekilde onlar bazı önemli gerçekleri saklıyorlar ve siz bunu bilmediğiniz için gidip kendi aleyhinize olacak şekilde oy veriyorsunuz. İkincisi, kitle olamadığınızda, birlik olamadığınızda şöyle bir sorun çıkıyor. Mesela bu başkan adaylarının mitingler yapması lazım, belli yerlere gitmesi lazım, bir sürü internete reklam vermeleri lazım. Yani kampanyalar için ciddi paraya ihtiyaçları oluyor ve bunu bir şekilde fonlanması gerekiyor. Bu fonlama ihtiyacını da böyle milyonerlerden, milyarderlerden sağlayabiliyorlar. Hatta bunun için Türkiye'de de var sanırım böyle bir yasak. Belli bir tutarın üzerinde bir seçime fon sağlamak yasal değil. Ama sanırım Amerika'da da böyle bir şey vardı ve bu kalktı. Ve bu kalkınca şirketler de aslında daha çok şirketlerin fonlama hakkı ortaya çıktı ve bunun için de bir üst limit sanırım yok. Ve bu üst limitin olmaması direkt olarak başkanlık seçimlerine etki ediyor. Ve nihayetinde güçlü insanlar siyasi sistemi domine ediyorlar. Biz çoğunluk olarak bunu yapamıyoruz. İkinci mesele aslında bu eşitsizlikle alakalı. Her ne kadar herkes eşitmiş, herkes eşit haklara sahipmiş gibi dursa da sınıf sistemini gerçekten var olduğunu gösteren ve sınıf sisteminin aslında sürekli devam ettiğini gösteren şey de şu. Bu fırsat eşitliği dediğimiz şey aslında, fırsat eşitliğiyle aşmak istediğimiz bir şey aslında. O da şu: eğer babanız zenginse, eğitimliyse sizi çok iyi bir okula gönderebilir. Eğer babanız zengin değilse iyi bir okula sizi gönderemez. Eğer aileniz zenginse Çok iyi beslenirsiniz. Aileniz zengin değilse çok iyi beslenemezsiniz. Aileniz sizi çocukken yüzme kursuna gönderir, özel ders aldırır, her şeyi yapar. Ama aileniz fakirse bunların hiçbirine sahip olamazsınız. Ve sonunda bir çeşit rekabete girersiniz bu zengin ailenin çocuğuyla ve geri düşersiniz. Ve aslında baktığında mesela ÖSS gibi bir sınava girersiniz. ÖSS'de ondan daha yüksek almanız mümkündür. Böyle baktığında aynı sınava giriyoruz. Kim daha iyi olursa o kazanacak. Yani sanki iki tarafa da eşit şans verilmiş gibi dursa da aslında böyle bir şey yok. Çünkü onunla rekabet edecek silahlara sahip değilsiniz. O belki en iyi hocadan ders aldı ama siz kendi başınıza bir şeyler yapmaya çalıştınız. Aslında teknolojinin bugün tüm her şeye erişilebilirliği sağlaması bakımından bu birazcık kırıldı denebilir. Ama nihayetinde fırsat eşitliği denen bir şey yok. Çünkü kaynaklarımızı, imkanlarımızı miras bırakabiliyoruz ya da miras alabiliyoruz. Her ne kadar kaynaklarımızı miras alabiliyorsak imkansızlıklarımızı da miras alıyoruz anne babamızdan. O yüzden de işte aslında sistemde ben bir komplo teorisyeni gibi davranmak istemiyorum ama birçok sistemi övmek için aslında sistemdeki bu kusuru saklamak için zaman zaman bazı örnekler gösteriyorlar. Mesela Aziz Sancar gibi işte annesi babası okuma yazma bilmiyormuş, Mardin'in köyünden çıkmış, gitmiş Nobel almış. Şimdi burada aslında Aziz Sancar'ın bunu yapıp yapmamasının sistemi meşrulaştıran hiçbir yanı yok. Çünkü sistemle alakalı gerçek bir fikre sahip olmak için ne kadar insanın bunu başardığı, kaç insandan kaç insanın bunu başardığı önemli. Ya da Nobel alanlardan her 100 kişiden kaç tanesi ailesi yoksuldu, kaç tanesinin ailesi zengindi. Buna bakmak gerekiyor. Ve şunu kendim de bizzat gözlemledim ki zengin aileleri olan insanlar çok daha iyi yerlere geliyorlar. Network sebebiyle ailelerin onlara sunduğu imkanlar sayesinde, ama bu imkanlara sahip olmayan potansiyelli gençler bu imkanları edinemiyorlar. Aslında kapitalist sistemin getirdiği şey bu. Kapitalist sistemde eşitsizlik doğaldır, normaldir. Hatta iyi bir şeydir de çünkü bu eşitsizliğin kaynağı rekabet olduğuna göre rekabette öne çıkan başarılı olur ve bu iyi bir şeydir aslında. Ama şu bana biraz garip geliyor. Benim babam zengindi, ben de zenginim, çocuğum da zengin, onun çocuğu da zengin. Böyle biz 4-5 kuşak, belki 7-8 kuşak hep zenginiz. Yani bir şekilde rekabette öne çıkmışız demektir bu. Başka bir ailenin çocuğu da fakirdi. Babası işçiydi, kendisi de işçi, onun çocuğu da işçi, onun çocuğu da işçi, hatta onun çocuğu da işçi ve böyle zar zor geçinen aileler. Ya bu bir tarafta 5-6 kuşaklık bir fakir aile var, bir tarafta 5-6 kuşaklık bir zengin aile var. Yani madem bunlar rekabet ediyorlar, niye hiç bu fakir ailenin çocuğu Ya da bu fakir ailenin neslinden gelen çocuklardan bir tanesi kendi neslinden olan diğer çocuğu geçemedi? Çünkü sistem zaten ona o imkanı vermiyor. Tek tük birileri yapıyor bunu. Bunu yapanla da bunu gösteriyoruz. İşte televizyona çıkartıyoruz. Büyük büyük başarı diye. Çoban bir çocuk üniversiteyi kazanmış falan. Yani çoban olarak üniversiteyi kazanmak ne kadar mümkün? Çok az mümkün. Belki çok çok istisnai. Zaten bu yüzden haber değeri taşıyor. Bunun üzerinden diyorsun ki aslında çalışsanız yapar. Alttan verilen mesaj bu aslında. Ya aslında çoban olsan da yapabilirsin. Aslında sen annen baban okuma yazma bilmese bile Nobel alabilirsin. Ama sen çalışmadığın için olmuyor ve aslında suçu kendine yüklüyorsun. Burada ben şöyle düşünüyorum. Ben ailemi zengin ya da fakir diye seçmedim. Ya da fakir oldu diye ya yapacak bir şey yok, sistem böyle, ben fakirliğe mahkumum demek doğru değil. Kendi perspektifimizden baktığımızda yaşarken eğer sistemi değiştirme şansımız da yoksa kendi elimizde olmayan şeylere sığınarak, suçu oraya atarak ya ben fakir bir aileden geldim o yüzden yapacak bir şeyim yok demek doğru değil. Çünkü hayatta yaşıyoruz. Elimizden gelen en iyisini yapmamız lazım. Ne kadar şansımız düşük de olsa bunu zorlamalıyız ve başarmalıyız. Ama bir sistem konuşması yaptığımızda bu sistemin de bu eksik noktasını görmezden gelemeyiz. Burada asıl sıkıntı olan şey bir çeşit böyle bunun bir kısır döngü olması ve aslında güçlü insanların boyundurundan kurtulma şansımızın bir şekilde mümkün olmaması. Çünkü kapitalist sistemde böyle bir açık var. Evet, doğru. Ama kapitalist sisteme alternatif olarak üretilen bir sistem devleti daha da büyüten bir sistem olacaktır. O da nasıl? Devlet kapitalist sistemdeki bir çeşit vahşi doğa gibi olan, zayıfların ezildiği, güçlülerin kazandığı, ayakta kaldığı bir vahşi doğa sistemini engelleyerek daha adil, daha insancıl, daha yoksulları ve zayıfları koruyan bir sistem inşa edecek. Ve bu sayede aslında zayıflar da kendini koruyabilecek. Çünkü biz eğer şirketlere ve özel sektöre her şeyi bırakırsak zaten bir gelir dağılımı çok bozulacak. İkincisi, güçlü insanlar devletin boşluğunu doldurarak zayıf insanlara aslında zulmedecek ve bütün nimetlerden onlar faydalanırken yoksul insanlar belki akşam ne yiyeceğini bile bulamayacak. Ve böyle bir durumu engellemek için devleti büyütüyoruz. Devlet yoksul insanlara yardım ediyor, kira yardımı yapıyor, İşte onlara gıda desteği sağlıyor. Zenginlerden daha fazla vergi alıyor vesaire vesaire. Devlet büyüdüğünde yine bu güçlü insanlar için yeni bir hegemonya alanı oluyor. O da devlet. Çünkü büyük devlet hem keyfiliğe çok açık, hantallığa çok açık ve bir şekilde devlet büyüdüğünde, normalde mesela devlet olmadığında şirketler ve zengin insanlar zaten alan onlara kaldığı için rahatça hegemonya kurabiliyorlardı. Devlet büyüdüğü zaman da bu sefer hegemonyalarını devlet üzerinden sağlıyorlar. Mesela hani Rusya'da bu oligarklar hep derler. Oligarklar zaten, yani oligarşi zaten belli sayıda güçlü insanın yönetimi demek. Bir sürü milyarder var ve bunlar yönetimi ortaklar. Nasıl bunlar oligark oldu bilmiyorum. Devlet mi onları zengin etti ya da onlar zenginlikleri sayesinde mi devletten belli bir güç edindiler bilmiyorum. Ama nihayetinde güçlü insanlar, zengin insanlar güçlü devletin olduğu yerde devletten nemalanabiliyorlar. İhale alabiliyorlar. İşte istedikleri şeyleri çıkarttırabiliyorlar ve devlet büyüdüğü zaman da bu sefer yine güçlü insanların tahakkümünde oluyoruz. Aslında devlet bizi onlardan korumuyor. Koruyamıyor ya da bir şekilde yozlaşma buna sebep oluyor, bilmiyorum. Ama nihayetinde belli bir kısır döngü içerisinde her şekilde kurtulamıyoruz bu güçlü insanların tahakkümünden. Biz bu güçlü insanları dengelemek için devleti büyütüyoruz. Bu insanlar devlet üzerinden güçlerini bu sefer kullanmaya başlıyorlar. Devlet şişiyor, devlette yolsuzluklar olmasın diye medyayı güçlendirelim diyoruz. Medya bu insanları denetliyor. Medya denetlediği zaman da medya gücü yine şirketlere bakıyor. Belki medya gücünü birçok kişi, birçok firma kendi çıkarı için kullanıyor. Yani aslında denetlemeye çalıştığımız, gücünü dengelemeye çalıştığımız her şey bir şekilde belli bir bozulmaya maruz kalıyor. Bürokrasiye güvenelim diyoruz. İşte mahkemelere, savcılara, belki devlet görevlilerine güvenelim diyoruz. Bu sefer de bu da bir çeşit vesayet oluyor. Çünkü demokrasiye aykırı bir şey oluyor bu. Onları güçlendirdiğimizde de. Yani bir şekilde güçlü insanlar bir şekilde hegemonya kurup bu hegemonyayı sürdürebiliyorlar. Zaten Marx'ın da dediği gibi sistem ne olursa olsun bu hep yaşana gelmiş, hep yaşanmış. Fırsat eşitliğini sağlamak çok zor, çok zor. Ama bunun da yolu en azından sosyal devletler, en azından sosyal devletler. Yani tabii çok dört dörtlük yapabildiklerini söyleyemem. Çünkü Almanya'da da çok fazla gelir eşitsizliği ve adaletsizlik var. Ama en azından belli statüye sahip insanların çabalayarak, çalışarak bir yerlere gelebildiği ülkeler çok daha adildir ve olması gereken ülkelerdir diye düşünüyorum.
Bu eşitsizliği besleyen konuyu yapay zekaya getirmek gerçekten istemiyorum. Çünkü çok sıkılıyorum bu konudan. Ama yapay zeka ile beraber de aslında bu eşitsizlik çok daha fazla artıyor ve artacak. Yaratıcı yıkım konusuna geleceğim. Oradan yapay zekaya bağlayacağım. Yaratıcı yıkım diye bir kavram var. Belli bir şeyin yeşermesi için, yeni bir yeniliğin oluşması ve ondan insanların faydalanması için bu yaratıcı kısmı oluyor işin. Belli bir şeyin yıkılması gerekiyor. Yani matbaayı kullanmak istiyorsak, matbaadan faydalanmak istiyorsak o zaman hattatların işsiz kalmasına razı gelmek zorundayız. Ve aslında tarih boyunca yaratıcı yıkım konusundan rahatsız olan, bir yenilikten rahatsız olan, belli bir düzenin bozulmasından rahatsız olan insanlar hep geri kalmış. Bunu aslında Ulusların Düşüşü kitabında Daron Acemoğlu da bundan bahsediyor. Ve her zaman insanlar bir yenilikten, teknolojik gelişmeden korkmuşlar. Çünkü işsizlik getirmiş, belli bir kaos getirmiş. Ama en sonunda insanlık için kaçınılmaz bir icat ortaya çıkmış ve insanlar ve aslında şu mesaj veriliyor. Yenilikten kaçamayız. Zarar verse de kaçamayız. Bunu kendi lehimize çevirmek zorundayız. Ve yaratıcı yıkım verdiği belli bir zarar ve getirdiğiyle kıyaslandığında hep getirdiği şey daha fazlaydı. Ama ilk defa, yani her seferinde belki her yenilikte insanlar korkuyordu. Yeniliklerden, teknolojik gelişmelerden korkuyordu. Ama ilk defa bu korku yersiz değil. Çünkü bu sefer bir matbaa yok. Yani tek bir şey yok. Her şeyi yapabilen bir şey geliyor. Her şeyi yapabilen bir şey geliyor. Bunun bende iki tane temel rahatsızlığı var. Birincisi, dediğim gibi her şeyi yapabilen bir şey geliyor ve bu insan değerini çok azalttığı için, insan kaynağının değerini çok azalttığı için ücretleri çok ciddi baskılayabilir, işsizliği çok ciddi artırabilir ve zaten giderek artan bir eşitsizlik var. Yani mesela garip bir istatistik, 1980, yaklaşık 45 yıl öncesinden bahsediyoruz. 1980'den bugüne Amerika'da toplam gelir 3 katına çıktığı halde, yani Amerikan ekonomisi 3 katına büyüdüğü halde medyan gelir, yani ortanca gelir, yani %50 ne fakir ne zengin olan kişi, zenginlikte %50'de olan kişinin geliri hiç artmamış. Hiç artmamış. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu zenginlikten, 3 katına çıkan zenginlikten bu insanlar hiç pay almamış. Bu ne demek? İnanılmaz bir eşitsizlik artışı var. Bunda teknolojik gelişmenin etkisi mutlaka var. Ve yapay zeka ile birlikte bu eşitsizlik çok çok daha fazla artacak ve işsizlik de çok daha fazla artacak. Bu aslında birçok yerde şimdiden bence belli bir kaos yaratmaya başladı. Tabii politik düzensizlikler ve kaosu da beraberinde getirecek bu.
Peki bundan bir kaçış var mı? Yok. Yine devletlerin devreye girmesi gerekiyor. Yine devletlerin belli düzenlemeler yapması gerekiyor. Çünkü sadece bu alanda değil, birçok alanda yapay zeka kontrolsüz bir güç gibi yükseliyor. Ama devletler maalesef birçok konuda aksiyon almakta hep gecikiyorlar. Çünkü aslında bunun da sebeplerinden biri şu. Şuna da hak veriyorum. Yıllar önce belli bir teknoloji, mesela atıyorum ilk telefondan telefona kamera koyabildiğimiz döneme kadar belki 15 yıl geçmiştir. Yani ilk telefon belki 90 yılında falandı tahminimce. 2005 yılı civarında da telefonlarda kamera olmaya başladı. Çok çok ilkel bir kameraydı bu. Yani 15 yılda aslında çok da ilerleyememişiz gibi duruyor. Ama yapay zeka ile ilk tanıştığımız, daha doğrusu bu ChatGPT ile ilk tanıştığımız, daha doğrusu tanıştığımız zaman üzerinden bir yıl kadar geçti ve şu anda ChatGPT'nin ulaştığı seviye bir yılda inanılmaz. Yani her şey çok çok hızlandı ve aksiyon almak çok zorlaştı. Sen tepki verene kadar yeni bir şey çıkıyor, yeni bir teknolojiye ayak uyduracak bir düzenleme yapacak oluyorsun, yeni bir şey çıkıyor. Ama devletler şunu öngörmeli. Dünyada eşitsizlik çok çok fazla artacak. Birileri çok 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 zenginleşecek, birileri çok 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 fakirleşecek. Bu aslında sadece politik düzensizlik yaratmayacak, ekonomik krizler de yaratacak. Çünkü talep çok düşecek diye düşünüyorum. Bilmiyorum, çok da aslında uzman değilim bu konuda ama ve bu kötü yerlere gidiyor. Bunu görmek çok zor değil. Çünkü normal bir yaratıcı yıkım olarak bunu görmemek gerekiyor. Bu onun çok ötesinde. Makale yazabilen, mesela bir hukuk makalesi yazabilen birisi, yemek yapabilen birisi, ameliyat yapabilen birisi, şarkı yapabilen birisi. Böyle biri olduğunu düşünsenize. Yani belki aylık 20 dolar 30 dolar para ödeyeceksiniz ve bu 20-30 dolarla en iyi müzik grubundan daha iyi bir rock müziği yapabilen bir şey çıkacak. Belki size yemek tarifi verebilecek, hatta yemek yapabilecek. Size ne bileyim bir ünlü birinin taklidini yapabilecek. Size belki icat yapabilecek. Belki matematik anlatabilecek. Her şeyi bilen bir şey ve şu anda atıyorum İngilizce ders alıyorsunuz birinden, ihtiyacınız kalmayacak. Belki ne bileyim yani doktora da bile belki ihtiyaç kalmayacak. Oraya doğru gidiyor bu iş. Ve bunun çok uzun süreceğini de zannetmiyorum. Çünkü belki ameliyatları yapay zekanın yaptığı dönem uzun süre sonra olacakmış gibi görünse de bu böyle olmayacak. Çünkü inanılmaz hızlı ve öngöremediğimiz şeyler öngöremediğimiz kadar kısa sürede gerçekleşiyor. Bu benim ilk korkum. Maalesef yeterli aksiyon göremediğimden daha da çok korkuyorum. Bunu da yasaklayarak falan da engelleyemeyiz zaten. Nasıl engelleneceği de ayrı bir konu. İkinci mesele de şu. İnsanın değerinin başka bir perspektiften de düşmesi. Şu. Şimdi biz koşu yarışı yapıyoruz. Yüzme yarışı yapıyoruz.
Bunları neden yapıyoruz? Futbol oynatıyoruz. Normalde mesela amacımız A noktasından B noktasına en hızlı gitmek değil. Dünyanın en hızlı koşucusu olmanın pratik hiçbir yararı yok. Yani kurye değil bu kişi çünkü yani bir pizzayı bir yerden bir yere götürmeyecek. Zaten araçlarımız var. Mesela 10 kilometre koşusu yaptırıyoruz. 10 kilometreyi sanıyorum işte erkekler 20-25 dakikada koşuyor. Dünyanın en iyileri 20-25 dakikada koşuyor. Ama mesela bir araba, en düşük motorlu bir araba bile çok daha hızlı bunu yapabilir. Peki neden yapmıyoruz? Çünkü aslında biz orada pratik amaca odaklanmıyoruz. İşin rekabetçi ve eğlenceli tarafına odaklanıyoruz. Yoksa amaç 10 kilometre hızlıca gidebilmek, gitmek değil. Çünkü gidebilmek olsa mesela arabaya biner, motosiklete biner gideriz. Hatta belki bisiklete biner gideriz. Ama burada amaç spor, sportif bir amaç var. Şimdi pratik alanlarda böyle bir şey yok. Bilimde böyle bir şey yok mesela. Kim daha iyi makale yazacak diye makale yazmıyor insanlar. Kim daha iyi kansere çözüm bulacak diye laboratuvarlarda çalışmıyor. İnsanlar fayda sağlama amacı güdüyorlar. Ve bu alana da yapay zeka girip insandan çok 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 üstün seviyede içerikler ürettiğinde artık insana gerek kalmayacak ve o alanda da tamamen koşu yarışı yaptığımız gibi eğlencesini yapar hale geleceğiz. Ve bu insanın değerini çok düşürecek diye düşünüyorum. Yani mesela diyelim ki bir biyoloji makale yarışması var ya da bir tıp makalesi yazma yarışması var ya da Nobel alan bir kişi. Bir kişi Nobel alacak ama zaten o Nobel aldığı çalışmayı yapay zeka rahatlıkla yapabilir olacak. Yani Nobel alan bir kişiden çok çok daha iyi seviyede bir tıp bilgisine sahip bir makine olduğun zaman Nobel alan kişi bile aslında insanlığa bir fayda sağlıyor olmayacak. Çünkü o Nobel alan kişinin sahip olduğu bilgiyi belki bir saatte yapay zekaya yükleyebileceğiz. O daha yüksek zekasıyla o bilgileri çok daha hızlı üretebilecek. Bu sefer de Nobel alma tamamen olimpiyatlarda koşu yarışmasında birinci olmak gibi bir hale bürünecek. Yani bir tamamen pratiklikten tamamen uzak. Sadece kendi kendimize bir şarkı yarışması gibi. Yani pratik hayatımıza dokunmayacak çünkü. Çünkü seviye çok düşük kalacak. Ve bu çok kötü. İnsan değerini çok düşüren bir şey bu. Çünkü fazlaca salak kalacağız yapay zekanın yanında. Dünyanın en iyi satranç oynayan insanı olmak çok değerli bir şeydir. Makineleri, yani bizden daha iyi satranç oynayan makineler üretebiliyor olsak bile çok değerlidir. Çünkü pratik bir şey değildir zaten. İnsanlar arasında rekabeti temsil eder. Çünkü insan olduğu için değerlidir zaten. Ama Dünyanın en iyi tıp makalesini yazıyor olmak tamamen önemsiz bir hale gelebilir. Bilim yapmak tamamen spor gibi bir alana geçebilir. Ve bu insanın değerini çok düşürecek. Aslında biz sadece şu alanlarda kullanılır olacağız. İnsan değeri, ücreti çok düşük olduğu için belki makine bazı alanlarda, mesela garson olmak. Atıyorum, garsonluğu insanlara havale etmek, insanlara yaptırmak, makinelere yaptırmaktan daha ucuz olduğu için o işi biz yapabiliriz. Ama onun dışında birçok işi biz yapmayacağız. Böyle bir gelecek gerçekten çok korkutucu. Bundan da kısaca bahsetmek istedim. Normalde bir konudan daha bahsedecektim ama onu bir dahakine ertelemek istiyorum. Çünkü çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü ben bile bazen kendi konuşmamdan sıkılıyorum. O yüzden burada kapatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.